Bir Çin atasözü derdi ki.
Onu da ayrı yazdım. Arayalım seni.
Sen attın mı?
Ya da ben buradan böyle gidiyorum yok.
Edebilir misin cama kendini? İnsanlar sana güvenirse alacak, güvenmezse almayacak.
Şimdi tamam da herkesi burada önemli
Ama bu bak ama
Bugün biz Ayakkabıcılar Oda Başkanımızla beraber esnaf ve sanatkarımızın içerisinde büyük bir sıkıntı yaratan ve özellikle bakanın bir açıklaması Türkiye'deki ayakkabıların, Çin ayakkabılarının zehirli olduğunu ve bunda belli bir miktar olduğunu, piyasada sürüldüğünü ve bu piyasada sürüm açıklamasının amacı da nedir? Herkes güvendiği yerde, güvendiği esnaftan alışveriş yapsın mantığıyla bu gitti. Ama bu başka yönlere çekildi. Sandılar ki bütün esnaf sanatkar camiası, özellikle cadde esnafının bu ayakkabıları sattığını vatandaşın kafasında böyle bir soru işareti yaptı. Ama bu ne esnafın ne cadde esnafının sorunu ne de bireysel çalışanın sorunu, bu devletin kendi sorunu. Eğer siz ithalatı serbest ederseniz, gümrüklerde rahat geçirirseniz, onlar da getirir satırsa bu esnaf alır. Bizim esnafımız kendi giyemediği ayakkabıyı başkasına giydirmez. Ama sadece ayakkabı bugün gündemde. Bugün yediğimiz kırmızı biber Çin'de geliyor. Pul biber Çin'de geliyor. Bugün büyük firmaların ürettiği mal hepsi Çin'de. Bugün elimizdeki telefonlara bakın, herkesin elinde ve evinde 5 tane 6 tane telefon olan %80'i Çin malı. Niye ayakkabı bu kadar öne çıktığını ben buna da bir inan edin kendim düşünüyorum. Yani Türkiye'de bu kadar devlet Çin malını, ithalatını serbest etmiş. Bugün sadece ayakkabıyı bir gündeme getiren bütün devlet yetkililerini, bu işteki yetkililerin herkes ayakkabı üzerine yoğunlaştığını, burada bir oyun olduğunu, birilerinin getirip birilerinin satamadığını düşündükleri için bir şikayet üzerine bu konu gündeme gelmiştir. Ama ben şuna inanıyorum. Devlet buna bir çözüm getirecektir. Eğer ki gerçekte bu insan sağlığına, çünkü insanda önemli bir şey yok. İnsan sağlığına zararsa ithalatını keseceksin. Türkiye'ye sokmayacaksın. Sen Türkiye'ye getireceksin. Bataklığı başta kurutmayacaksın. İneceksin, damarlara gideceksin. Siz burada kurutun diyorsun. Böyle bir mantık olmaz. Ama ben esnaf sanatkar camiasına, kendi esnafımıza inanıyorum. Bütün Malatya'daki esnafa inanıyorum. Küçük esnaf sanatkarımız Çin malını bilerek almaz.
Satmaz. Başta da söylediğim gibi biz kendimize layık görmediğimiz millete layık görmeyiz. Herkes gönül rahatlığıyla tanıdığı insanlara istediği mağazada alışverişini rahatlıkla yapsın. Ama bunu biz TESK olarak, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak da üzerine gidiyoruz. Bu yanlış bir açıklama oldu. Eğer böyle bir şey varsa başta kesecekler. Sonunda insanlar rahat etsin, sıkıntıya girmesin. Bugün ben biliyorum esnafımız da tereddüt içerisinde. Vatandaş kendisi ayakkabı alacaksa o da acaba gittiğim baktığım zaman bu ayakkabı Çin malı mıdır, Türk malı mı? Vatandaş da pek bilmez. Ama satan arkadaşlarımız, ben Malatya'da da bunun satacağını inanmıyorum. Belki bazı insanlar var ise büyük firmaların üzerine gitsinler. Ki büyük firma dediğim zaman herkes kendini tanıyor. Bugün Malatya'daki değil, Türkiye'deki ve Malatya'daki çok büyük firmalar üretim Çin'de yapıyorlar. Bunu Çin'de yaptıracaksın, ülkeye sokacaksın, dağıtımını serbest yaptıracaksın. Ondan sonra çıkacaksın, vatandaşın dükkanına 10 kişiyle gideceğiz, Çin malı satıp satmıyor musun? Böyle bir anlayış olmaz. Böyle bir uygulama da çok yanlış olduğunu ben düşünüyorum.
Getirecek güzeli.
Evet, devletin yapacak tek bir şey var. Dışarıda ithal eden bu ayakkabı zehirli ve zehirsiz getirdikleri ayakkabı belli mi?
Belli.
Belli bir firma getiriyor. O firmayı çağıracak. Televizyonda nasıl ki açıklama yapıp Çin malı, zehirli ayakkabı var diye. Bu arkadaşımız getirmiştir, bu firma getirmiştir, bu şirket getirmiştir. Bu şirketin getirdikleri ayakkabıları tamamen topluyoruz ve ona büyük ceza verecek.
Teşrif edecek ya. Olay bu.
Bir daha bunu böyle bir şey getirin ama bu yine devletin kendi sorumluluğu altında, devlet bunu yapacak.
Tabii.
Getiren adamı yakalayacak.
İşte devlete mi? Başkanlar söylesin.
Vatandaşın üstüne gitmeyecek. Vatandaşa getirir verirsen al bunu sat dersen vatandaş satar. Diyoruz yetkililere. Nasıl ki vergi yüzsüzleri diyerek
Biraz teşhir liste yapıyorsun.
tesir etsin, vergi dairelerinin kapısına elsin, gazetelere ilan veriyorsun.
He.
Bunu da açarsın, şu firmamız yanlış yapmıştır, zehirli ayakkabı piyasaya getirmiştir. Bu ayakkabılarda biz tamamen topladık.
Olay bitti işte.
Milletimiz rahat olsun, İstediği ayakkabıyı istediği yerden alsın. Bunun sorumluluğu devlettir desin.
Olay bu işte. Evet.
Biz de bunu söylüyoruz. Biz de bunu söylüyoruz. Bakın biz açıklamamız bunu söylüyoruz.
Ya büyük firmalar ya.
Biz diyoruz ki bataklığı başta kurutun.
Büyük firmalar yapıyor abi şimdi. Büyük firmalar ya.
Devlet büyük firmalara açmış, önünü açmış, git getir, ithalat et getir, Türkiye'de sat diyor. Arkasında da kalkıp cadde esnafının üzerine milletin içerisinde çıkıp aman zehirli ayakkabı var almayın demesi kadar yanlış bir şey yok. Bu ekonomiye de bakın, bu ekonomiye de büyük darbe vurur.
Bir de model gösteriyor.
Bakın bu Türk milletine de büyük de burada bir güvensizlik meydana gelir.
Olur mu? Ne işte? Ne yapıp geliyor?
O zaman camımızı da çekme dayı.
Sonra.